Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Break In Story 3 çekiyoruz. Ama obisini çekiyoruz arkadaşlar. Ben çok fazla bekledim. Asıl bunun gerçek oyunu da vardı. Ben o zaman YouTuber değildim. O yüzden çekemedim. O kapanmış artık. Bakın. Bak şurada 3 dakika gerçekleştiren mi diyor. Yani oyun birkaç dakika sonra gelecek. Ben de dedim ki obisini yapayım dedim. Hadi videomuza başlayalım. Bu obby 3 kırılmanın daha iyi gerçekten. Gerçekten. Daha başlar başlamaz da böyle şeyler koyulmaz ki ya. Geri dön diyor. Geri dön, geri dön. Allah canım gitti. Checkpoint yok, bir şey yok ya. Ben ölünce nereden doğacağım? Şurada checkpoint var. Ta oraya kadar ben nasıl çıkacağım? Ölürüm ben o zamana kadar. Tekrar başla, tekrar oyna, tekrar başla, tekrar oyna, tekrar başla. Oo, ben ondan nasıl geçeyim? Aynı böyle oldu. Ya. Başka yok mu? Burada bir şey var. Fırın diyor. Kimse yok mu? Yokmuş. Arkadaşlar uzun makarnayı tanıyan varsa gece şeyde kalmıştı. Restoranda. Kimse yok mu? <laughs> Diyordu. İyi, iyi canım şimdi. Ay. Oha. Yarı canım gitti. <laughs> Kız da orada öldü. Ben oraya kadar çıkasana kadar burada ölürüm. Ya düştüm.
Ben hızlandım mı? Bismillah. Arkadaşlar ben çok hızlandım. Bak şu an yavaşım. Bir anda hızlandım. Şurada bir yerde oldu. Arkadaşlar nasıl ya? Hah, yine oldu. Oyun baklı. Arkadaşlar bitiş orada. Checkpoint değilmiş. Hızlanınca daha hızlı iyi bitirmiyor. Temelmiş. Oha! Arkadaşlar tekrar hızlı koşacağım. Şuradan hemen hızlı hızlı aldık. Arkadaşlar bu oyunun ismini merak ederseniz Break In 3. Break In 3 deseniz çıkar. Böyle şey çıkacak. Bir tane perdeli, bir tane yüz. Ona basarsanız böyle bir ok çıkar karşınıza. Yani çok popüler bir oyun olduğunu duydum. Şu anlık olarak, şu anlık diyorum. Yani çok da iyi değil yani. Allah Allah. Evet. Oldu. Şimdi hızlandım. Aman. Yarabbim. Arkadaşlar. Ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Ne oldu? Daha doğrusu akşam mı oldu? Önüm başımı falan göremiyorum. Böyle, ah. Arkadaşlar çok korkuyordum. Dua gibi. Ay şimdi yağmur yağıyor. Arkadaşlar bu nasıl bir oyun? Dur. Koş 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 koş. <coughs> Ha arkadaşlar burada canımız doluyormuş. <coughs> Arkadaşlar korkmaya başladım. <coughs> Şuna bir kontrol edeyim arkadaşlar. Tamam. İyi. Ama oyunda bir sıkıntı var. Bismillah. Arkadaşlar bu oyunu yaparken ne yaptınız? Hacker mı eklediniz? Ne yaptınız? Bu oyunu kim yaptı? Yapımcısına sesleniyorum buradan. Vallahi Allah benim aklımı alıyor. Bu kadar aklım var zaten. Onu size vermeyeyim. Ben size hiç vermek istemiyorum. Allah.
Arkadaşlar beklememiz lazım ya. Canımız çok az. Değil. Tabanino. Tabanina. Bir pro. Ben de noob'um. Bakın. Arkadaşlar bunları nereden kazandım derseniz ben Squid Game oynadım. Başarım kazandım. Sonra bana bu maskeyle bunu ve bu kıyafeti verdiler. Bu nasıl oldu ben de anlamadım. Başarım kazanınca veriyorlarmış demek ki. Ve öldüm burada. Tamam şöyle gidecektim ki. Arkadaşlar burada ya bir checkpoint yok, bir şey yok. Ben burada kalp krizi geçiririm bak. Abi öldü. Canım ölmüş. Bu çok götürüyor bu arada can. Aman yarabbim çok götürüyor. Hı. Ahaha oyun bug'a girdi. Hayır ya düştü. Bundan çıkamıyoruz. Bir de böyle abiciğimiz düşmüş. Hop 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 değil hop değil. Arkadaşlar çok zor değil mi ya? Sadece şuraya basıyoruz. Ve bu kadar. Ay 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 ay. Çok yakına gelmiştim. Şuradaydı. Biraz daha gitseydim tam burada olacak. Şurada olacak bitecek. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu insanlar boş boş beklemiyor yani. O oyunu bitirmek için 8 saat uğraşıyorlar. Mesela arkadaşıma sordum, sen bu oyunu bildin diye girmiş. Oyunu bitirdin mi? Bitirdim dedi. Kaç dakikada dedim. Dakika değil, saat dedi bitirdim dedim. Kaç saat dedim? Arkadaşıma yani bayağı büyük. 3 saat dedi arkadaşlar. Ve insanlar böyle yarışma için de kullanabiliyor bunları.
Mesela bir kere arkadaşım video çekti bununla ilgili. O kadar sinir bozdu ki arkadaşım fena kafayı yedi. Arkadaşlar burada çok az canımız var. Biraz bekleyeceğiz. Ben hemen geldim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Hemen canımı hızlıca doldurdum bakın. Arkadaşlar kalp krizi geçireceğim. Arkadaşlar demin bakın. Şu kız bir anda uçuyordu şöyle. Bak şöyle bir uçuyordu. Ama üstüne bindim. Tam beni sona getirecekti ki ben düştüm. Ben oyunun bug'ını bulmuştum. Yeter, yeter. Allah canım. Allah. Allah. Arkadaşlar, istiyorsanız sonraki videomuzda bu obby'yi bitirebilirim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Görüşürüz.